Selamlar arkadaşlar, ben Ahmet Kerem. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyuna başlıyoruz. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Minecraft oyununda hayatta kalmaya çalışacağız. Normal değil, bunu kolaya alacağım. Normale bakmayın, ben bayağı kötü oynuyorum diyelim. Buna da hemen açık diyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Ee, böyle bir seriye başlayayım dedim. Döner Efsanesi oynamak istemediğimde canım. Bu F P S oyununu, yani bu oyunu oynadım. Hatta kolay almayayım. Direkt barışçıl yapayım. Zombiler gelmesin. İsmine de Ahmet Kerem. Pardon arkadaşlar. Hala boğazlarım geçmedi. Ahmet Kerem yapalım. Hatta şöyle yapalım. İşte. Bir de böyle şeylere çok sinir olurum o yüzden. Tamam, yeter. Şimdi dünyaya gelelim. Varsayılan. İlk düz mü yapsak ya? Şöyle yapalım. Tamam. Dümdüz hayatta başlayacağız. Köylerden geçinelim. Benim bir taktiğim var. Ona başlarız. Evet, o zaman dünyamızı oluşturuyoruz. Ve başladık. Evet arkadaşlar. Buradan hemen kazmamızı alalım. Çubukları alalım. Odunları alalım. Bir dakika. Şöyle bunları alalım. Bunları alalım. Bunları alalım. Bunu da alalım. Tamam. Şimdi bunları kıralım. Hemen bir alalım. Böyle koş şimdi. Bir tane köy bulalım hızlıca. Sonra o köyde geçiniriz. Bu sırada şunları da şey yapayım. Şöyle. Ben bu oyunu oynamayı biliyorum arkadaşlar. Siz yokken ben bu oyunu çocukluğumdan beri oynamış adamım. Yani aslında dokuz yaşındayım. Ama dört yaşımdan beri bu Minecraft'ı, e, Valorant diye bu oyunu, Döner Efsanesi'ni oynuyorum. Bir de Döner Efsanesi çok olmadı ya. Steam'a bir bakıyorum şey, e, oynanma süresi on nokta üç falan. Yani on saat falan oynuyor, oynadım. Toplam sürem o da. Hani şeyi çok oynamıyorum ama bayağı şeyim var. Nedir onun adı? Bayağı oynamışlığım var. O yüzden ee, F P S oyunlarını özellikle çok iyi oynuyorum.
Aa dur. Biz yapı oluşturmayı seçmedik ama. Doğru. Bir dakika. Öyle be. Ya ben ne yaptım ya? Çok kötü bir şey yaptım. Bir dakika. Şöyle yapalım. Keselim. Hiç yapı oluşturmayı seçmedim ben. Hemen şöyle evimizi yapalım biz. Evimiz böyle olacak. Yapacak bir şey yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doğru mu saydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, dört, altı, sekiz. Şöyle hemen buraya da yapalım. Bunlar da tahta olduğu için şey yapamıyoruz. Hızlı kazamıyoruz. Burası bizim evimiz olacak da. Dur. Çok yavaş. Neyse biz geceye kadar buradayız ya. Olsun. Biz geceye kadar buradayız zaten. Evet. Allah kürek kırıldı. Neyse ben elimle kıralım. Allah Allah. Kürek mi daha hızlıydı, elimiz mi daha hızlı? Hiç bilmiyorum. Evet. Şimdi şöyle ikişerli bir şekilde. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumları da ee, ne yazmayın, ne yazın. Ee, düşünüyorum bir dakika, ne yazın. Hiç tanıdığım bu arada, hiç tanımadığım bir izleyicim yok benim. İzleyicilerimin hepsi işte yengem, arkadaşım, sınıf arkadaşım gibi şeyler. O yüzden işte izleyin, arkadaşlarınıza sunun. Deyin ki işte Ahmet Kerem'in böyle bir kanalı var. Sen Ahmet Kerem'i biliyor musun diye. O da hayır derse deyin ki aa sen Ahmet Kerem'i bilmiyor musun? İşte nasıl olur da sonra işte arkadaşına göster. Evet, görevin bu. Ben o, bu, eğer bunu yaparsan çok mutlu olurum. Şimdi biz toprak kasalım. Yorumlara yazın ki abi görevini tamamladım yaz. Ama Minecraft videosuna yaz ha. Girip de Zender Efsanesi videosunun yorumuna yazarsan hiçbir şey anlamam.
Evet, şunları da hemen keselim. Evet, sonunda. Ben bunun aynısını biraz daha kazacağım. Evet, buradan tam iki stack çıktı bu arada. Ben şimdi bunları kul- kullanacağım. Hemen şöyle. Dur, yapalım. Şöyle yap. Biz de şöyle yaparız. Kuzenlerim bu oyunu oynamaya çalışırken şey yapıyorlar. Yani nedir onlar? İkide bir benden yardım istiyorlar. Onu hiç sevmiyorum. Mesela ben F P S oyunlarını böyle iyi oynadığım için diyorlar ki işte şuraların duvarlarını tamamlar mısın? Sonra diyorlar ki işte senin süren doldu, biz de oynamıştın zaten. Onları kazarak senin süren doldu diyorlar. Bence çok saçma. İlk önce istiyorlar. Yardım istiyorlar. Sonra o yardımların süresini sayarak süren bitti diyor, bitti diyorlar. Evet, sana şöyle toprakları koyalım. Böyle. Ah, yetmedi. Bir dakika, şunları da keseceğim. Ay. Pardon arkadaşlar, öksürüyorum ama rahatsız olmuyorsunuzdur inşallah. Rahatsız oluyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Aa, bir tane arkadaşım var. Videoya yorum atmış. Daha görmedim. Ona bakacağım. Aa, ona bakacağım. Video atmış arkadaşım. Vay be. Videomu beğenmiş de video atmış. Ben de ona abone oldum. Onun da YouTube kanalı var. Dedi ki yeni bir seriye başla dedi. Sadece Döner Efsanesi oynama dedi. Ben de Minecraft oynarım o zaman dedim. Dedi beraber çekebiliriz. Bu videolarda şey çoklu oynayışı öğrenince çoklu oynayışı öğrenince arkadaşımla da oynayacağım. O da bilgisayarları var. Onlar da şey çekiyor. Video çekiyor işte. Daha video hiç göndermemiş. Ona da bakmayı unutmayın. Yusuf Oyun diye bir tane kanalı var. Ona bakmayı unutmayın.
Aslında benim ismim de Ahmet Oyunda olabilir ha. Ahmet Oyunda. Vay be. Aslında olabilirmiş, evet. Kanalımın ismini Ahmet Oyunda yapacağım. Evet, altmış dört tane oldu. Bunları ne yapacağım? Bunları şey yaparım. Merdivene getiririm. Aa, tam merdivenlik oldu ha. Tam çıkarılabiliyor. Buralarda tamam. Şuraları işte kırayım mı? Sandığımı koyarım. Bence kırayım. Evet. Tam da altmış dört tane oldu ha. Tamam. Buraya koydum. Şimdi bunun içine bunu, bunu, bunu. Bunu alayım. Ev karardığında şöyle bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane de şuraya koyayım. Sonra somon koyalım, elma koyalım. Ekmek koyalım. Çalışma masasını buraya koyayım. Fırını da buraya koyarız ama fırın yapamam ki. Bu dünyada taş yok. Evet, bu dünyada nasıl taş olamaz? Ha, dışarıdan da bir tane yapalım. Ya çok kötü yaptım, bir dakika. İkisini kırmamız lazım. Ama bunlara işte şey çıkamasın. Şöyle olsun. Ben buradan atlayabiliyorum ya. Bunlar hayvanlar atlayamıyor. Böyle olsun. Hayda dur ya, çıkamadım hocam. Ya ikide bir çıkamıyorum, bir dakika. Ha, çıkabildim. Güzel. Ya şu hasarı yemek istemiyorum. Şimdi evime ne yapmalıyım? Bir tane şey yapayım. Bir kat daha ineyim. Sonra zombi farmı yapayım. Evet, mantıklı değil mi? Şöyle. Elimizle kıralım diyorum. Kıralım diyorum çünkü ee, hiç baltamızı kullanmıyorum. Çünkü balta çok önemli. Evet, içindeki her şeyi aldık valla. Öyle. Bunu o zaman buraya koyacağız. Bunu buraya koyacağız. Bunu alacağız.
Bunun içine her şeyi koyalım tekrar. Güzel. Eyvah, gece oluyor. Gece buradayım ya. Çok bir şey olmayacak. <laughs> Sadece buradayım. Of. Zaten bu katmanı bitireceğim. Bir şey yapacağım orada. Evet, herkes anlamıştır ya. Evet, videoyu bitireceğim. Doğru bildim. Bilgisayarı bulunca ilk Valorant oynuyorum. Valorant hangi oyun derseniz e, aslında ben onun videolarını çektim ama videoya yüklemedim. Yani YouTube'a yüklemedim. Neden diyorsunuz? Çünkü donuyordu. Donmaları vardı. İşte şeyinde. E, o yüzden yüklemedim işte. Mesela ben bir şaka yapmıştım. Onun yerine önceki ekranı gösteriyor mesela. O yüzden videoları atmadım. Valorant benim çok fazla oynadığım oyun. Çok fazla oynuyorum. Çok da seviyorum oyunu. Ee, arkadaşlar size de bir şeyim olsun. Brawl Stars diye bir oyun var. Onu oynamayın kardeşlerim ya. Bir boykot. Ha, bu arada boykota dikkat ediyorsan yorumlara yaz. Birincisi Supercell boykot ve o da Supercell'in oyunu. Supercell bir boykot. İki, ya eskiden işte Brawl Stars'ta yeni karakter gelince onun açılmasını beklerdik. Çünkü o hip hop'lu olurdu yani daha iyi oyun, oynanan bir oyun. Daha güçlü olurdu. Hasarı daha fazla olurdu. O yüzden onun gelmesini beklerdik. Ama şimdi ne oldu? Daha paracı oldu. Böyle paraya işte parayı alanlar bu karakteri alabiliyor ve daha fazla iyi oynuyor. Kupaları daha rahat kasıyor. Bu oyunda oynayan kişilere de haksızlık oluyor. İşte buna da ben diyorum ki haksızlık. Evet. Çok ıssız bir dünyada yaşıyoruz. Ben şuraya bir tane... Pardon. Ben şuraya üç dört tane. Şöyle. Şunu kır. Şunu al. Şöyle alıyorum. Ayaklarını vuracağımız için bunu alıyorum. Tık. Tık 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 tık. Sonra tık tık yapıyoruz. Tıs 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 tıs. Tıs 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 tıs. Evet, zaten şunu sil. Bunlara gerek yok. Güzel. Okey. Şimdi bakalım bir dakika. Şunun üstüne çıkmam lazım. He.
Buraları halıyla kaplayacağım. Şurayı da kapatayım. Ve açayım. Burayı halıyla kaplayacağım üstünü. Çünkü söylediğim gibi toprağın üstünde şey çıkabilir ama katmanla çıkamaz. Koyun kesmeye gideceğim. Buraları halılarla kapat kaplayacağım işte bu şeyi, anayı, ana yeri. Burayı da halıyla kaplayacağım. Buralarda işte zombi doğacak burada. Ben de uzaklarda duracağım. Sağ uzağa gideceğim. altmış dört blok ileride olmam lazımmış. Şey çıkması için. Burada kalacağım. Bura benim evim oldu sayılır. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda abi ben görevi yaptım diyebilirsiniz. Aa, ikinci görevi veriyorum. İkinci görevden sonra videoyu bitiririm. Ee, ikinci görevde kanala abone oluyorsun. Like atıyorsun. Ve yorumlara Minecraft'ta en sevdiğin mobu yazıyorsun. Yani örnek vereyim. Kanala abone ol, like at. Sonra de ki abi benim en sevdiğim mob Creeper gibi, İskelet gibi, Steam gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.